الله تعالى في كتابه الكريم. استعيذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. Sadakallahul azim. Muhterem müminler, kıymetli Müslümanlar, bunca karışıklık ortamında, bunca felaket ortamında bir de şeytana tapanlar çıktı. Sanki bu kadar olup bitenler yetmiyormuş gibi. Bunca depremler, belalar, musibetler, felaketler, rezaletler yetmiyormuş gibi hızla gençliği içine çeken, adeta cehenneme çeken bir cereyan, gavurcası satanizm, satanist diyorlar. Türkçesi de şeytana tapanlar adıyla korkunç bir akım çıktı. Bunun üzerinde biraz duralım. Zannediyorum ki Türkiye'nin tamamında, Türkiye'deki camilerin tamamında, umumunda bugün okunacak hutbeler de siz söyleyin, aynı konuda okunacak. Yeni akılları başlarına geldi gibi görünüyor. İnşallah bu olup bitenlerden ders alırlar da zararın neresinden dönerlerse orası kâr olur. Okuduğum bu ayet-i kerime Kur'an'ın hangi suresinde diye, hani bir kere daha baştan okuyayım. Elem e'hed ileyküm ya beni Adem. Beni Adem, hepimiz Beni Adem'iz. Size hitap ediyor. Ella ta'budu şeytan innehu leküm aduvvun mübin. Bu ayet-i kerimenin Kur'an'da hangi surede geçtiğini bilenler parmak kaldırsın. Bir tek Hoca Efendi bilir. Bak o kadar Yasin suresini okuruz. Ölülere, mölülere her neyse. Ama bakın şu ayet-i kerimenin Yasin suresinde geçtiğini şak diye tespit edemiyoruz. Yani nasıl bir Kur'an okumaktır ki içinin ne olduğunu bilemiyoruz. İçini bilemiyoruz yani. Kur'an okuyoruz fakat içine giremiyoruz. İçinin ne olduğunu, içinde neler olduğunu vallahi bilemiyoruz. Bu şuna benziyor. Bir adam kavunun içine girmeden veya karpuzun içine girmeden, kesmeden, içine girmeden o yumuşacık, şerbetli, şekerli, sulu karpuzun içiyle temasa geçmeden dışından o kaportasını, karpuzun kaportası var ya, kabuğu diyelim, kaportasını yese yese dişiyle zorlayarak o kabuğu yese, ben karpuz yedim dese inanır mısınız? İnanmazsınız. Ne karpuzu ya? Kabuk yedi. Kabuk başka şey, karpuz başka şey.
Biz de senelerdir Kur'an'ın yüzünden oku, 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 içine hala girmedik. Kur'an okuduk diyebilir miyim? Mesele buna benziyor, kusura bakmayın. Adam karpuzu dışından kemiriyor. Dişiyle, mişiyle ne kopardıysa ama karpuz yedim diyemez. Karpuz yemekten maksat içine girmektir. E Kur'an'ı senelerce okuyor, okuyor, içine giremiyor. Ben Kur'an okudum diyebilir mi? Burası beni şüphelendiriyor. Allah sonumuzu hayır eylesin. Elem e'hed ileyküm ya beni Adem. Bak Kur'an beni Adem'e sesleniyor. Aman ya Rabbi. Size ahdetmedim mi, söylemedim mi? Ya beni Adem, ey Adem'in çocukları. Neyi söylemedim mi diyor Cenab-ı Ella ta'budu şeytan. Şeytana ibadet etmeyin. Açıkça ayet çok net. Yani dikkat ediyor musunuz sen? Kur'an-ı Kerim bu sabah nazil, nazil olsaydı, şu ayetler sabahleyin gelseydi, eskimiş diyebilirdin, diyebilir miydin? Günlerdir televizyonda şeytana tapanlar diyor. Allah on dört asır evvel la ta'budu şeytan, şeytana tapmayın demiş. Ayet sabahleyin gelmiş gibi. Taze ve açık şekilde on dört asır sonra, bakın bin dört yüz sene sonra halkının yüzde doksan dokuzu Müslüman olduğu söylenen Türkiye Cumhuriyeti adında bir ülkenin çocukları şeytana tapacakmış ki Allah o, o asırda bu ayeti kerimeyi haber veriyor. bin dört yüz sene evvel şeytana tapmayın. Ya bu da ne demek diye belki şaşan olabilir, olabilirdi. Ama bakın bugün şaşmıyoruz. Bugün resmen şeytana tapanlar diye işte bak devletin güvenlik kuvvetleri, basın, yayın, kamera, şu bu peşine demek var bu iş. Bakın Kur'an ne kadar canlı, Kur'an ne kadar canlı, Kur'an ne kadar taze, Kur'an ne kadar güncel. Demek ki Kur'an bir kere daha tasdik ediyoruz ki Allah'ın ilmidir Kur'an. Allah'ın ilminin sınırı siz söyleyin olamaz. Allah geçmiş asırları bildiği gibi siz söyleyin gelecek asırları da bilir. Allah ne bilir diyemezsiniz. Ayetel Kürsi'yi sürekli okuyoruz hepimiz. Ayetel Kürsi bilmeyen yok. Orada geçiyor, ne diyor? يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْد۪يهِمْ, devam edin. وَمَا خَلْفَهُمْ. Allah öyle bir Allah'tır ki ya'lemu bilir. Alime ya'lemu ilim, hepimiz biliyoruz yani bilir demek. Ma o şey ki beyne eydihim, insanların önündeki zamanları. Önümüzde ne var? iki bin, iki binli yıllar var, üç binli yıllar, dört binli yıllar, beş binli yıllar. Allah insanın önündeki yılları, asırları, seneleri, devirleri tamamını bilir diyorsun. İman ettiğimiz Allah'ı Kur'an tanıtıyor. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْد۪يهِمْ. Bunun manasını bilmeden yüz sene oku.
Ne anlama gelir? وَمَا خَلْفَهُمْ ne anlama geliyor? Ya elimize bir elektronik cihaz aldığımız zaman ambalajının içinden İngilizce, Fransızca, Almanca tarif namesi, o cihazın nasıl kullanıldığını anlatan bir tarif, tanıtım kağıdı çıkıyor mu çıkmıyor mu? Bakıyorsun ki İngilizce, anlamıyorsun ama derhal anlayan bir adama götürüp efendi şu kağıdı okur musun, bakayım bu cihaz neyin nesiymiş. Bilene, o lisanı İngilizceyi bilene vallahi gidip okutturuyorsun merakından. Kur'an'da bir şeyler anlatıyor, okuyorsun, okuyorsun, okuyorsun ama ne anlattığını bir türlü merak etmiyorsun. Bu nasıl Kur'an okuyuştur? Bu Kur'an'ın böyle okunmasının acaba bize ne gibi faydaları olacak? Hiç bilemiyoruz. O bakımdan يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْد۪يهِمْ, Allah gelecek zamanların, gelecek asırların ve devirlerin bütün hadisatı bilir. Mesela bundan üç bin sene sonra ne olacak? Vallahi Allah bilir. Öyle mi değil mi? Allah bilir. Bilmeseydi Allah olamaz. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْد۪يهِمْ. Ama biz beş dakika sonra ne olacağını siz söyleyin. Bilemiyoruz. Ne bilelim ne var önümüzde. Bu çadırlarda yatanlar bilseydi ki bütün bir gece zelzele olmayacak da sabaha doğru olacak, yatağında yatardı. Bilmediği için çadırda yatıyor. Öyle mi değil mi? يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ. Çıkıyor bir profesör, hiçbir ciddiyeti, ehliyeti olmayan bir profesör çıkıyor, İstanbul'da deprem olmayacak diyor. Almış eline bir harita, bir de bir çubuk. Orada bir şeyler, ahmak oğlu ahmak, sen mi yarattın yeryüzünü ki damarlarını kontrol edesin de olacak veya olmayacak diyesin. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Şu ayetlere bakın Allah aşkına. Manasını bilseniz vallahi uyuyamazsınız, yeminle söylüyorum. Uyumanız mümkün değil yani. Allah bakın on dört asır evvel şeytana tapılacağını, şeytana tapanların olacağını ve bu rezaleti nasıl da kendi ilmiyle, ilmi ilahiyle bildiği bugün Kur'an'la sabit oluyor ki şu anda millet depremi unuttu, şeytana tapanların peşine düştü. Enteresan bir şey ya. Nedir şeytan? İnnehu, o şeytan leküm aduvvun mübin. Aduvvu ne demek? Aduvvu, bir kardeşim söylesin. Düşman demek. Aduv, Arapça düşman. Şeytan sizin düşmanınızdır. Mübin, çok açık bir şekilde şeytan Adem oğlunun düşmanıdır. Hazreti Adem'in soyuna şeytandan daha dehşetli bir düşman siz söyleyin yoktur.
Niye? Cenab-ı Hak şeytanın da aralarında bulunduğu bütün meleklere ne dedi siz söyleyin? Hazreti Adem'e secde edin dedi. Bak Adem işin içine girdi burada. وَاِذْ كُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ. Ey melekler! Hazreti Adem'e secde edin. İblis o zaman meleklerin arasındaydı. Henüz şeytanlığı ortaya çıkmış değildi. Hem de çok alim birisiydi. Bütün melekler secde etti ama İblis'i söyleyin, secde etmedi. Fesecedû, hepsi secde ettiler. İlla İblis. İlla yapmadı demek, Arapça istisna ediyor. Şeytan secde etmedi. Eba ve stekbera ve kâne minel kâfirin. Çekindi, kibirlendi, gururlandı. Ve kâne minel kâfirin, siz söyleyin, buz gibi kafir oldu. Ve ondan sonra Adem aleyhisselamın zürriyetine resmen düşman oldu. Cenab-ı Hak onu haber veriyor. İnnehu leküm aduvvun mübin. Açıkça düşman, şeytan size, siz Adem oğullarına resmen şiddetli düşman olmuştur diye Cenab-ı Hak Kur'an'da haber. Bunun içindir ki her hayırlı işe başlarken, Kur'an okumaya başlarken, kapımızı açarken her ne yapacaksak evvela ne yapıyoruz? Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bak, bir Müslümanın elindeki anahtar gibi bu. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bakın şeytan, bu şeytana tapanlar İstanbul'da o cinayeti işleyinceye kadar kimse şeytanın farkında değildi, görüyor musunuz? Ya ne gafil milletiz ya. Şimdi anladılar, anlamışlarsa eğer. Ben anladıkları kanaatinde değilim. Niye? Bakın devam ediyor ayet. Ve eni'budûni. Ey beni Adem, bana ibadet ediniz. Cenab-ı Hak söylüyor. U'budûni, bana ibadet edin. Allah'ın emri bu. Demek ki insanoğlu öyle bir türde, çeşitte yaratılmıştır ki, istese de istemese de onun mayasında, onun hamurunda, onun çamurunda, onun esasında mutlaka bir şeye tapınma ihtiyacı içinde yaratılmıştır. İlla bir şeye tapacak. Allah'a değilse siz söyleyin, şeytana tapacak. Taşa, heykele, ağaca, karıya, paraya, kasaya, masaya, keseye, makama tapacak. İlla tapacak. Öyle yaratılmış. Tapınma ihtiyacıyla kendisine bir ilah edinecek. İlah, ilah.
İşte Cenab-ı Hak insanların bu tapınma ihtiyacını, mayasında mevcut olan bu tapınma, teabbüt, ibadet ihtiyacını ancak kendisine tapmakla halledeceğimizi ifade ediyor. Allah'a taparsan tapınmış olursun. Allah'tan başkasına tapınmayı Rabbimiz yasaklıyor çünkü felakettir. Aman ya Rabbi. Onun için her işin başında e'ûzü besmele, hani İslam'da eğitim sistemi, yani öğretim, eğitim diyoruz. Yani bir çocuğa bir şey öğreteceksin. Kur'an kursuna gönderdiğin zaman o çocuğa ilk öğretilen nedir siz söyleyin. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Evvela bu öğretilir. Bugünkü milli eğitim sistemindeki okullarda üniversite bitinceye kadar şeytan ile alakalı eûzü besmele öğretiliyor mu, öğretilmiyor mu? Daha niye şaşıyorsunuz şeytana tapan çocuklara? Niye şaşıyorlar ki? Allah Allah ya bu çocuklar da nereden çıktı diyor. Sen çıkardın. Senin sistemin çıkardı. Üniversiteyi bitirinceye kadar Eûzü billahi mineşşeytanirracim'i öğretemiyorsunuz, öğretmemişsiniz zalim oğlu zalimler. Tabii bu çocuklar gidip şeytana tapacak. İşte şeytana tapmasınlar diye Eûzü billahi mineşşeytanirracim var. Şimdi oturmuşlar şaşıyorlar. Niye şaşıyorsun kardeşim? Rüzgar eken siz söyleyin. Bak sesiniz çıkmadı. Ya bir atasözümüz yok mu? Rüzgar eken ne yapar? Fırtına biçer. Rüzgar ekmişsin, herhalde biçeceğin tek şey fırtınadır. Okutmadın, öğretmedin, anlatmadın. Aksine on iki yaşına gelinceye kadar çocukların Kur'an okumasını yasakladın. Şeytana tapmasında neye tapsın? Bu nesil gidip de çayırda otlayan öküze tapsa ben şaşmam. Öküze. Çünkü tarihte öküze tapılmış. Mısır'da, eski Mısır'da Hazreti Musa'dan evvel Hazreti Musa'dan evvel öküze, öküz dediğimiz hayvana kuvvet ilahı diye, kuvvet kuvvet, kuvveti temsil ediyor diye Mısır halkı resmen öküze tapmış. Öküz öküz. Resmen öküze tapmışlar. Ve bunu biz Kur'an-ı Kerim'e öğreniyoruz. Kur'an-ı Kerim'de öküze, ineğe tapanlarla alakalı bir sure var. Bu surenin adını bilenler parmak kaldırsın. Bak kimse parmak kaldıramadı. Ya Bakara suresi, Bakara, öküz demek Bakara. Bak Kur'an'la ne kadar alakamız kesik görüyor musun? Fatiha suresinden sonra gelen sure nedir? Suretül Bakara. Ya ismi Elif değil, Bakara, Bakara. Bak şurada yazıyor, bak Suretül Bakara. Bakara öküz demek, inek demek. Mısır'da, Mısır halkının tapındığı öküzü anlatıyor Kur'an'ın baştan sona kadar. Kimin neden ne haber var? Kur'an okusanız ne olur, okumasanız ne olur ya? Hiçbir şey bilinmiyor bu konuda.
Hem de Kur'an'ın en uzun ayeti, en uzun olan suresidir. İçinizde hocalarımız hariç bu surenin kaç ayet olduğunu bilen parmak kaldırsın. En uzun suredir bu. iki yüz seksen altı ayet var. Bundan daha uzun sure yoktur. Öküz suresi demek, inek suresi demektir. Suretül Bakara. Şu anda dünya üzerinde bir coğrafya var. yedi yüz elli milyon insan yaşıyor. Bunların hepsi inekleri, öküzleri kutsal sayıyor. Neresidir siz söyleyin? Hindistan bak. Orada kimse ineklere el süremez. Alım satımı yasaktır, kesimi yasaktır, yemek yasaktır, dokunmak yasaktır. Ana caddeye bir öküzün biri yatsa hiçbir kuvvet öküzü kaldıramaz. Şu anda dünyada ya, Kur'an-ı Kerim'e bak. Kur'an-ı Kerim'in güncelliğine bakın. Ya, ya, ya. Bakara suresinin tamamını tefsir etmek için ayet ayet iki yüz seksen altı ayeti ders yaparak böyle her gün, her gün, her gün devam etsek Bakara suresinin tefsiri tam iki senemizi alıyor. İki sene. Bitmeyen bir manası var. Ne diyorsun sen kardeşim? Kur'an deyip geçiyor musun? Önce milletin Kur'an ile olan alakasını kestiler. Ondan sonra iflahımızı kestiler. Önce Kur'an ile irtibatımızı kestiler, sonra iflahımızı kestiler. Doğru mu yanlış mı? Eğer Kur'an'ı bilseydi bu millet mümkün müydü? Yalancılar tepemizde dolaşsın. Sahtekarlar, yalancılar nerede ne yapacaklardı? Kur'an bilinmiyor. Bakın ve eni'budûni, bana ibadet edin. Hâzâ, bu ibadet, bu yol sırat-ı müstakim. Yasin suresinde. Sırat-ı müstakim, dost doğru Allah'a ve Allah'ın razı olduğu cennete giden yoldur. Hâzâ sırat-ı müstakim. Sırat-ı müstakim kelimesi Kur'an'ın daha birinci suresi olan, siz söyleyin birinci sureyi, Fatiha suresinde sırat-ı müstakim geçiyor mu geçmiyor mu? Geçmez olur mu? İhtine sırat-ı müstakim bak.